Prostat erkeklerde mesane ile idrar kanalı arasında bulunan ve sekresyon yapan yani salgı yapan bir bez. E, pek çok işlev için bulunuyor. Özellikle işemenin kolaylaşması ya da zorlaşmasıyla ilişkili bir bez. Aynı zamanda spermlerin rahat bir ortamda aktarılabilmesi için bir takım bazı sıvı sekresyonlar salgılayarak güvenli bir şekilde spermlerin geçişini sağlıyor. Öte yandan salgılamış olduğu kaygan vasıflı bir, bu sıvı sebebiyle cinsel ilişki öncesinde, ön sevişme sırasında hafif kayganlık ve e, sağlayarak ilişkiyi kolaylaştırabilecek bir salgı üreten de e, bez. Dediğim gibi bayanlarda bunun homoloğu olarak yani karşılığı olarak bulunan e, e, bir takım bez olduğu e, söyleniyor. Bezimsi yapılar, özellikle skene isimli e, bezlerin bu şekilde olduğu söyleniyor. Ancak bayanlarda prostatın birebir tam aynısı bulunmuyor. E, erkeklerde var olan bir bez ve bununla ilişkili olarak bazı problemler, hastalıklar da e, erkeklere özel olarak gelişiyor.